Twitch'te bunu canlı yayında veriyoruz arkadaşlar. Daha sonra zaten YouTube ve Facebook'taki arkadaşlar bunu izliyorlar. Son bölümdeyiz. Burada bakalım zorlu bir dungeon bizleri bekliyor olacak. Minecraft Dungeon'da. Bakalım neler yapacağız. Burada kar varmış. Oo, fantastik. Hadi bakalım. Oh, patlayanlar geliyor. Aa, bu, bu zorlu bir dungeon bence. Oklar saplandı bile. Oh. Evet. Aa, patlayanlar. Patlı, kırmızı olanlar patlayanlar biliyorsunuz. Başımızın belaları. Oo, aleykümselam K C'ciyim. <laughs> Ne yapıyorsun? Minecraft Dungeon'ı yardırıyorum. Son bölüm bu galiba ya. Bu en zoru galiba. Aynı be ya diyorum. Bizim de aynı be ya. Yardırıyoruz. Lan bir de A atıyor şerefsiz. Oo, Allahsız. Aa, gelin bakayım Allahsızlar size. Aa, oh. Daha var mı? Bir de sağ tarafı var galiba. Bu bitince sağ taraf açılıyor. O sağ tarafı bitirmemiz lazım. Evet, yeni bölüm gelsin zaten ya. Millet bir şey yapılmayacak diye şey yapıyor ya. Yorumlara da baktım ben. YouTube yorumlarında diyor ki ya her şey bitti. Ne yapacağız falan diyorlar. Büyük ihtimal yeni bir şey yaparlar diye düşünüyorum ben de. Hadi bakalım. Bir bölüm daha geçeceğiz. Oo. Yeni objektif. Zaten Diablo da gelir bir hafta ya. P T R'a kayıt olsana demiş birkaç kişi de P T R'a kayıt olmadım ya. Aslında bir sonraki sezon P T R denenebilir ya. Bayağı oynayan var. Oo, vay babam ne vurdular lan. Haha, öldüm. Bende yok. Ben P T R'a hiç girmemiştim daha önce. Ondan yoktur büyük ihtimal bende. Aynen, yeni sezonda zaten Demon Hunter. Demon Hunter'cılık yapacağım bakalım. Niyetim o yönde. Onu Twitch'te ilerleriz ya. Twitch'te beraber gideriz en kötü. Açacağım karakteri. Twitch'te tık canlı canlı. yetmiş oluruz canlı canlı, herkes görür. Güzel olur öyle. Aynen öyle. Yavaş yavaş tıkır tıkır gider yani. Evet, bu zorlu bir bölüm ya galiba. Çünkü hard bu. En zor dungeon bu galiba. Hard bu. Aa, burada supply var. Oo, ok geldi. Ekmek geldi. Ekmek. Evet, çok gizli bölüm varmış ya. Zaten millet gizli bölümleri bulmaya kasıyormuş ya. Bayağı bir gizli bölüm varmış bir yerlerde. Aa, Allah az daha patlatıyor.
Aa, burada gizli bir bölüm var. Bir dakika. Bir şey açıldı. Aa, bir bu dayılar eksikti. Aa, ok geldi. Güzel, okları tutalım. Bu da tamam, okey. Başka gelen var mı? Aa, chest geldi, güzel. Abi Gatana geldi. Gatana mi? Kardeşim öl. Goodbye. Hop. Şunu burada içtim. Aldım abi. Öldü. Oğlum hakikaten lan boss'la cebelleşiyorum iki saattir lan. Öyle Minecraft deyip sallamayacaksın yani. Bak dünya... Aa, bir şey çıktı. Bu ne? Güzel. İki saattir boss'la cebelleşiyorum. Ok gelene kadar canım çıktı. Bu neymiş? Ha. Benimki gri varmış. Neyse bunlara bir bakacağız. İki saattir adam anamı ağlattı ya. Vur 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 vur. Yemin ediyorum var ya. Izdıraba dönüştü. Bu oyun. Ha, bu da gitti. Güzel. Topla abi bu. Tamam, patla. Oh, chest verdi. Ekmek falan versin ya. Oo, öyle Minecraft deyip geçmiyor yani. Bu dungeon büyük ya. En zor dungeon bunu koyduğuna göre demek ki var bir olay. Bence o boss değildi ha. O boss falan değildi bu arada. Daha kallavi bir boss gelecektir. Çünkü bosslar ölmüyor genelde. Gerçi o herif de ölmedi ama. Lan. Oha, bir mevzuya girdik. Level up oldu. Evet, başka bir yere geldik abi. <laughs> Aa! Oo, rare item geldi. Güzel. Aa, bu dayılar sıkıntı. Bu dayılardan uzak. Bunun olayı şey, öldürdüklerinin ruhları geliyor. O ruhlarla işte senin şeylerin doluyor. Aynı furry mantığı gibi iş yapmışlar. Ee, skill'ler doluyor. Allah, bu patlayacak. Takılıyor ya, takılıyor tabi tabi. Item takılıyor yüzüne. Bak aynı Diablo'daki gibi inventory mantığı var burada da.
Bir sürü item geliyor. Blacksmith var. Blacksmith random veriyor ama yani şu anlık. Tabii yeni yeni şey haritalara gelecekmiş. Bayağı item, item item takıyorsun yani. Yerden düşüyor. Chest'ler var. Aha. Oha. Komple kapadı. Aa. Level up oldukça da skill'lerin levelini arttırıyorsun. Mesela silahların üstünde skill'ler var. Bunların levellerini arttırabiliyorsun. Geliyorsun bunları levelliyorsun. Mesela şunları levelledim ben. Şu an maksimumdalar. Yeni itemlar geliyor. Yeni itemları da şey yapıyorsun. Hallediyorsun. Aa! Ya benim hoşuma gitti, o yüzden oynuyorum. Bu bayağı bir seri seri oynadım bunu ya. Şeyde YouTube'da falan da var. Twitch'te oynuyorum. YouTube'a da ekliyorum sonra. Aa, bu öldürecek bizi. Koydu kafaya. Ya bu son bölümü galiba. Sağ taraftaki bölümler de açılıyor. Bir sol taraftaki bölümlerin sonuncu, sonuncusu bu galiba. Bakalım. Ok mermisi bittiğinde yerden ok mermileri falan geliyor. Ee, oradan dolduruyorsun tekrardan. Bir sürü gizli bölüm var. Gizli bölümlere girebiliyorsun. Chest'ler var. İşte quest'ler veriyor. O quest'leri yapıp işte chest'leri açıyorsun. Gizli bölümlerde onları yapıyorsun. Güzel. Bakalım. <laughs> Sağ olasın. Bağış için teşekkürler herkes. Diablo candır, sezon bitti abi ya. Yeni sezon gelsin. P T R'a, P T R'a girmedim. P T R'a niye kaydolmadım diye söylediler hatta da. P T R'a girmedim ya. Teste. Canlısı gelsin, canlı canlı oynarız diye dedim. Diablo kraldır abi ya. Diablo zaten yeri başka. Bu eğlenceli işte ya. Öyle geyik yani. Aha, ooo, bow geldi. Ya hiçbir şey gelmiyor. Silah milah düşmüyor ya. Silah falan düşse içim yanmaz. Yani normalde işte canavar öldüğünde yine bir şey düşüyor Diablo'da. Burada daha böyle şey kavramı yok. Böyle item düşsün, süper item düşsün. Bir de yani Blacksmith'in random vermesi o biraz kötü olmuş bunda. Non-season. Ya non-season oynayabilir. Evet, o da olabilir. Non-season oynarım. Non-season çok karakterim var ya. Witch Doctor falan açayım. Bu akşam belki yaparım. Saat kaç kaç? yedi buçuk. Belki dokuz buçuk gibi falan açarız bir Diablo. Non-season'ı açarım. <laughs> Lan! Allah tokat yapıyor yemin ediyorum. Heal'lanalım abi. Lan! Allah bak Allahsız. Tamam, bu da gitti. Bunlar boss hesapta. Küçük küçük bosslar. Sağ olasın ya. Greater yaparız ya, yaparız inşallah. Aynen aynen. Oynarız ya. Non-season'lı oynarız. Sağ olasın bağış için bu arada herkes. Teşekkürler. Aa, şimdi boss'un işini bitirelim. Evet, boss geldi. Hocam sinirlenme, sinirlenme. Yerlere merlere vuruyor.
Hmm, güzel. Bir de bunu yapalım. Aa, aa, bir de bunu yapalım. <laughs> Bunun olayı bu. Aynen. Taktik bu dostlar. Bak şimdi. O Pepsi öldü. Evet. Ve Hammer verdi. Güzel. Buradan devam, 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 devam. Ve bu bölümü bitirdik.
Destroyed.
Evet.
The war machines of the Illagers have been smashed.
Evet. Gitti mi de gidiyor. Aha, şimdi chest'i açıyor. Chest. Hop. Soul Hearer. Hmm. Bugünlük yayınımız bu kadar. Minecraft'la ilgili dostlar. Ya Minecraft'ın dediğim gibi bütün bölümlerini neredeyse bitirdik. Bir tek e, şu High Block House'ta kaldı. Bir sonraki bölümde de onu yaparız. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın dostlar.